Herkese merhabalar. Yine inanılmaz lezzetli güzel bir karnabahar tarifiyle geldim. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle orta boy bir karnabaharım var. Karnabaharımı önce çiçeklerinden ayırıyorum. Daha sonra temiz yıkıyorum. Doğrama kısmını göstermedim arkadaşlar. Video çok uzamaması için böyle çiçeklerinden ayırdım. Ee, çok çok büyükler kalmasın. Çok çok küçük de minik de olmasın. Kızartması zor olur. İyice yıkadıktan sonra kaynayan suyun içine iki çay kaşığı tuz ekledim. Tuzu az geldi arkadaşlar. Ee, bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyebilirsiniz eğer tuzlu seviyorsanız. Daha sonra karnabaharların hepsini içine aktarıyorum. Bütün karnabaharını içine aktardıktan sonra üzerine bir bardak süt ekliyorum. Bu süt karnabaharın o kokusunu alması içindir. Ee, karnabaharın kendine has bir kokusu vardır. Herkes sevmiyor. Özellikle haşlandığı zaman veya kızartıldığı zaman bir koku salıyor. Bu sütü koyduğunuzda o koku oluşmuyor. Sütü de ekledikten sonra kaynamaya başladığı andan itibaren dört beş dakika arası, çok fazla değil, çok fazla haşlarsanız çok dağılır, yine kızartması zor olur. dört beş dakika haşlandıktan sonra ocağın altını kapatacağız. Şöyle tam beş dakika geçti, size göstermek istiyorum. Ee, çok yumuşamıyor. Böyle ellediğimizde ezilmemesi gerekiyor. Şöyle kıvamına bakıyoruz. Bakın daha ezilmemiş. Haşlandı ama ezilmedi. Süzerek sudan çıkarıyoruz ve soğuk suyun altına veriyoruz çabuk soğuması için. Bu sudan da kullanacağız arkadaşlar. İsterseniz bu suyla çorba yapabilirsiniz, hamur yoğurabilirsiniz. Birçok çeşit de kullanabilirsiniz. Ben de biraz sonra iki su bardağından alacağım o sudan. Ve hemen sos için iki kap aldım. Her iki kabın içine ayrı ayrı ikişer su bardağı un ekliyorum. Unu ekledikten sonra tuzunu ekliyorum ve baharatlarını ekliyorum. Birer çay kaşığı tuz ekledim. Birer çay kaşığı kırmızı toz biber ekledim. Zerdeçal ekliyorum tekrar birer çay kaşığı kadar. Daha sonra soğan tozu ekliyorum. Bunlar çok güzel aroma veriyor arkadaşlar. Bulabilirseniz ekleyin, bulamazsanız da soğan tozu koymasanız da olur.
Toz karışımı olana da bir çay kaşığı kadar sarımsak tozu ekledim. Diğerine de normal sarımsak ezeceğim içine. Ve karabiber ekliyorum. Dilediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Hatta kimyon bile ekleyebilirsiniz. Şimdi toz kalana iki yemek kaşığı kadar da nişasta ekledim ve karıştırıyorum. Onu kenara alıyorum. Karıştırdım ve kenara aldıktan sonra diğerine işlemlerimize devam ediyoruz. üç diş sarımsak ekliyorum buna. İsterseniz rendeleyebilirsiniz. Bir demet doğranmış maydanoz ekliyorum. Önce biraz karıştırıyorum. Daha sonra karnabaharı haşladığımız sudan ekliyoruz. Bulamaç hazırlayacağız. Bir su bardağı sudan ekledik, sütlü sudan ekledikten sonra karıştırıyorum. Çırpıcımın azizliğine uğradım. Hemen çırpıcımı değiştiriyorum ve devam ediyorum. Bir bardak daha sütlü sudan aldım ve ekledim. Azar azar bu sefer ekliyorum. Kıvamına baka baka. Çok akışkan olmayacak, çok koyu bir e, bulamaç da olmayacak. Karnabaharlarımızı batıracak şekilde olmalı. Rahatlıkla batırıp çıkarabilmemiz gerekiyor. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. İyice çırptıktan sonra şimdi diğer işlemlere geçiyoruz. Yanıma bir tabak aldım ama siz bu işlemleri mutlaka ocak başında yapın. Bu kadar bulaşık çıkarmayın. Ben kameraya çekeceğim için mecburen böyle ayrı ayrı yapıyorum. Size göstermek amaçlı. Çünkü ocağın başında bunları hepsini gösteremiyorum. Kamera o kadarını göstermiyor. Önce bulamaca bulayıp daha sonra e, kuru karışıma e, bulayıp yağın içine aktaracağız arkadaşlar. İşlem bu şekilde. Bulamaca buladığımız karnabaharları şimdi e, tozlu karışıma ekli buluyorum. E, siz dediğim gibi bunu direkt ocağın başında yağın içine atın. Kızgın yağın içine atın. Ben şu anda ocağımın üstüne yağ da koydum. Yağım yavaş yavaş ısınıyor. Bütün karnabaharları bu işlemden geçiriyoruz.
İyice buluyoruz. Böyle biraz çıtır çıtır olmasını istiyoruz. İçi yumuşak oluyor. Tavuk gibi. İçi yumuşak, dışı çıtır çıtır, çok lezzetli oluyor. Bir tabak bu şekilde hazırladım ve ocağın başına geçiyorum. Geri kalanı kamera arkasında ocak başında devam edeceğim. Yağımız iyice ısındıktan sonra harlı ateşte pişiriyoruz. Kesinlikle kısık ateşte pişirmiyoruz. Orta harlı ateş bile olmayacak. Tam harlı ateş olacak. Çünkü bol unlu olduğu için yağ çeker. Kısık ateşte veya orta harlı ateşte pişirirseniz bu biraz fazla yağ çeker ve içinde nişasta olduğu için bunu dikkatli pişirmemiz gerekiyor. E, harlı ateşte çok çabuk pişiyor. Yanma da olmuyor arkadaşlar. İçinde yumurta olmadığı için e, çok fazla böyle köpük olmuyor, köpürme olmuyor, yanma olmuyor. E, hızlı hızlı işlemleri yapıyoruz. Çok çabuk kızarıyor ve çıkarıyoruz. Çok yakmayın ki çok kurumaması için. Pişenleri sürekli çeviriyorum. Her tarafı hepsi piştikten sonra, kızardıktan sonra bu şekilde kevgir yardımıyla çıkarıyoruz. Hiç yağım çekmedi. Gördüğünüz gibi yağım olduğu gibi duruyor. Kızartma işte yani usullerini bilirseniz eğer kesinlikle yağ da çekmez. Çok fazla da yanmaz. Yağımızı mutlaka kısık ateşte önce ısıtıyoruz. Sonra altını açıyoruz. Harlı atıyoruz ve kızartma işlemine devam ediyoruz. Bütün karnabaharımı bu şekilde pişiriyorum. Ve hepsini kızarttıktan sonra tabağıma aldım. Ketçap ve mayonezi de karıştırdım. Ortasına aldım. Dilediğiniz sosu yapabilirsiniz. Şöyle bakın, dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Tuzunu, baharatını güzel ayarladığınızda kesinlikle çok daha lezzetli oluyor. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimi açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videomu sevdiklerinizle veya sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun inşallah.